Bu soruda bir Leontief üretim fonksiyonuna tabi olarak bilgisayar üreten bir firmayı inceliyoruz. X ve Y bilgisayar üretiminde kullanılan iki girdiymiş. Leontief'te her zaman olduğu gibi yapacağımız işlem virgülün iki tarafını onu da çıktıya eşitlemek. Örneğin bir kasa ve bir monitörse bilgisayar üretiminin girdileri, bir birim bilgisayar için bir kasa ve bir monitör lazım. Yani Q kadar her iki girdiden de üretime katmamız lazım. yüz yetmiş birim üretim yapmanın maliyeti bize soruluyor. Toplam maliyet ne olacak? X'ten satın aldığım miktar çarpı W X artı Y'den satın aldığım ve üretime kattığım X gibi miktar çarpı W Y. Q cinsinden yazacak olursak Q kadar X lazımsa Q çarpı W X artı Q çarpı W Y yazmalıyız. Q'muz yüz yetmiş. yüz yetmiş çarpı on sekiz artı yüz yetmiş çarpı on, yani yüz yetmiş çarpı yirmi sekiz sorumuzun cevabı olacak.